Nerede bu? Bulamadım. Evet ve işte gördüğünüz gibi olarak bu kadardı. Evet, çan-, çantamı, çantamı altı üstüne getiriyorum ama henüz yok. Neyse, bu, bulacağım şeyi söyleyeyim. Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar şu anki haftamızda sınavlar başlıyor ve sınav heyecanı evet, belli bir yerden sonra daha da yükselmeye başladı. Ama şimdi geleceğimiz olan kısım şu. Allah. Evet. Gerçek evet. O, de, o değil de çan-, biliyor musunuz sabah çantayı açarken burnuma az daha şemsiye geliyordu. Çok acı verici. Evet ama, ama gerçekten bunun ciddiyetinin de farkına varmak gerek. O kadar acı veriyor ki hiç öyle değil. Bildiğiniz evet, çantayı sabah, çantayı bir sabah açıyorum. Ö-, şemsiye bir anda ipman gibi vurdu bir bakın. Hmm. Of. İşte aynen böyle. E, bu şekilde olarak e, çantaya aniden fırlayan şemsiyeler çok tehlikeli arkadaşlar. Bu yüzden de çanta hazırlaması benim için büyük bir sınavlardan birisi aksine. Evet, bu kadar, bu kadar fazla olaylar nasıl başıma geliyor anlamıyorum. Evet, hep de çantayı hazırlarken başıma geliyor nedense. Bir bakalım şimdi ne var. Hı. Evet arkadaşlar. E, kısaca olarak e, çantamızı da bu kadar ele aldık. Yani bir, yani bir taraftan bakarsak yine evet, matem-, matematik notları yine her yerde çok yüksek. Buradaki yerde bile bir tuhaflık var. Çok fazla kağıt var. Bir sonraki adımda bu oluşsun bari. Neyse. O kadar çok, o kadar çok saklamışım ki bir sürü şey. Bakın. Evet, neyin, neyin nerede bile olduğu belli değil. Her şeyi altını üst-, üstüne getirdim. Evet, not not yok. Neyse. Evet, yani kısaca olarak başka yerden sonra yine buluruz onu. Evet, evet, buradaki et. Evet, matem-, matematik hocası yine sınavda tri-, trigonometri soracakmış. Onun, evet, onun daha fazla bir sınav çalışmasına ihtiyacı var. Bunun için sizlerle de uğraşıyorum. Ama gerçi tabii benim o kadar çalışma gibi bir heyecanım yok. Sınavlarım, evet, sınavlarım iyi gibi bir övünme de değil bu. Sınavın her türlüsü heyecan yaratır. Evet. Çalıştığınız sınavda olsa, çalışmadığınız sınavda olsa ikisi arasındaki o heyecan farkı gerçekte acıdır. Neyse. Evet. Yani kısacası olarak arkadaşlar çanta içindeki hazırladığımız bütün anlar çok zor. E, baş, evet, başka zor olan şeyler de var. Evet, mesela sınav hazırlaması, çanta hazırlaması hariç. İşte tam da göstereceğim şey bakın burada.
Evet, çanta hazırlaması bile gerçekten daha güç oluyor. Evet, onca çıkardığım kitaplar veya pek çok olan şey var. Mesela bakın. Evet, ucu patlak kalmış bant. Evet, hayır yani. Hayır yani o gün proje falan yapmış mıydık da bu geldi bana. Hı, işte onda bir tuhaflık var. Biraz garip oldu. Neyse. Evet, çoklu defter alıyorum. Onlar da işimi görüyor. Ki zaten daha fazla bir yardıma ihtiyaç var. Bütün hazırlıklar falan boşa gitmesin dedim. E, bütün hepsini de bir yerden sonra tutmamız gerekiyor. E zaten baktık. Belli yerlerde burada. Hı. Sizler de arkadaşlar onlardan daha fazla biliyor olabilirsiniz. Evet ama hala bu dosya hakkında ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Evet. O kadar, o kadar heyecan yaptık. Bari heyecanımızı kötüye sarmayalım. Biraz iyilik konuşalım. Her zaman dersleri göme göme olmuyor. E İşte zaten burada belli bulduğumuz gibi. O şemsiye, o şemsiye burnuma çok kötü geldi. Biraz bir ak zihnim açıldı sanki. Onlar gibi yapıyorum ben de kısaca. Ama nasıl olduğunu siz anlamışsınızdır. Ben de hepsini anladım bakalım. Evet, gerçekten süremiz bile az. Yani yarın başlıyor her şey kısaca. Başka bir türlü süre açıklaması olamaz bunda. Neyse. Evet, sizin peki böyle sınav çalışma konusu olarak neler takip ettiğinizi merak ediyorum. Evet, sizin eğer planlarınız varsa bunları yoruma yazın derim. Öyleyse yarınki sınav için bile bol şans dilerim. Hoşça kalın ve bay bay.